Köpeğin. Nereye götürüyorsun? Aa, inekler. At var. Orada da koyunlar var.
Büyüklerine bak çok komik.
Çok güzelmiş. Beni nereye götürüyorsun?
Şimdi seni inanılmaz kamera tanıtacağım. Sen kaçayım mı?
Hmm. Aç. Oo, müziğimiz de çok güzelmiş canım. Harika. Çok da güzel kullanıyorsun.
Bak tabelalar.
Evet.
Bütün tarafı biraz görünüyor.
Çok da güzelmiş ya çiftliğin. Çok beğendim.
Ama daha gezmemiz bitmedi. Bak şurada benim çalıştığım tabela da var.
Bitmedi. Hmm. Oo. Çok şahane.
Şimdi buradan geçeceğiz. Hazır mısın?
Oo, hazırım. Tünellere bayılırım. Harika bir tünel. Çok güzel. Teşekkür ederim. Çok memnun kaldım geziden.